Herkese merhaba arkadaşlar. Matematiğin İlacı AYT kitabında fonksiyon uygulamaları ünite testi 6. Son testimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda bize fx fonksiyonunun minimum noktası A noktası verilmiş. Yani 2,-4. Buna göre diyor B 4,4 noktası verilen fonksiyonlardan hangisinin maksimum noktasıdır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Bir tane eğri alalım. Örneğin şöyle bir tane fx eğrisi olsun bizim için. Bunun minimum noktası şuradaki A noktası 2,-4'müş. Şimdi ben burada B noktasının koordinatını yani apsisini 4 olarak verdiği için ben bu fonksiyonu yani ilk önce apsisini 4 yapmam gerekiyor. O zaman benim bunu 4 yapmam için fx fonksiyonu ne yapmam lazım? 2 birin sağ tarafı ötelemem lazım. Peki sağ tarafı ötelemek için ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere yani eksi 2 yazıyorduk. X eksi 2 yazıyorduk. O zaman şu şekilde düşünebiliriz. Örneğin şöyle bir tane eğrimiz var. Fx eksi 2 yaparsam ben bunun tepe noktasını yani şu 2 noktasını ne yapıyorum? 4 noktası yaptım. Diğer ordinatım benim sabit kalacaktır. Burası eksi 4 olarak kalacaktır. Şimdi benden bu fonksiyonun 4,4 noktasını istediği için buradaki o zaman ordinatını benim artı 4 yapmam lazım. Bunu nasıl yapabilirim peki? Bu x'i sabit tutup yani y'nin koordinatını x eksenine göre ben şöyle simetrini alırsam tam zıttını alacağım. O zaman şu şekilde bir tane fonksiyon olacak. Yani buradaki x'im sabitken burası 4 iken burayı 4 yapmaya çalışıyorum. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? X eksenine göre simetriğini alarak. O zaman bu fonksiyonun x eksenine göre simetriğini almak demek önüne eksi getirmek demek. Ben bunun eksili ifadesini yazarsam eksi f x eksi 2 fonksiyonu benim için neyi verecektir arkadaşlar? Tepe noktası yani maksimum noktayı verecektir. Aradığım doğru cevap C seçeneği olur. İkinci soruda bize fx eşittir x kare fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Birinci maddeye baktığımız zaman arkadaşlar f4x'in grafiği x kare parabolünün kolları y eksenine yaklaşır demiş. İlk önce f4x'i bir bulalım. X gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? 4x yazmamız lazım. Bunun da karesini alıyorum. 4x'in karesinden ne gelecektir arkadaşlar? 16 tane x kare. Şimdi 16x kare olduğu zaman örneğin şöyle düşünebiliriz. Mesela 1 noktası normalde şuradan x eşittir 1 için beni fonksiyonum nereye götürüyordu? 1'e götürüyordu. Ben burada x yerine 1 yazarsam burası beni nereye götürecektir arkadaşlar? 16'ya götürecektir. O zaman ben yani ne yapıyorum? Direkt şuradan kollarım benim şöyle çok daha yakın bir halde benim fonksiyonum yaklaşıyor. Evet, parabolün kolları y eksenine yaklaşır diyebilirim.
İkinci öncüle baktığımız zaman f eksi x grafiğinde fx x kare parabolünün x eksenine göre simetri alınmıştır demiş. Şimdi burada x gördüğümüz yere eksi x yazarsak, x gördüğümüz yere eksi x yazarsak eksi x'in karesi ne gelecektir gene? X kare gelecektir. O zaman bu ifade için doğru diyemem. İkinci öncül yanlıştır. Üçüncü öncüle baktığımız zaman 1 bölü 4 x grafiği parabolünün kolları y ekseninden uzaklaşır. Bunu da birinci soruyla aynı mantıkla düşünebiliriz. Eğer 4x verdiği zaman yaklaşıyorsa 1 bölü 4x verdiği zaman şu şekilde kollarını açması gerekir. Yani benim parabolünün. Bunu da fonksiyonunu ilk önce bir yerine yazalım. F 1 bölü 4x yazarsam ben x gördüğüm yere burası ne gelecektir? 1 bölü 4 x'in karesi gelecektir. Bunun karesini alırsam 1 bölü 16 x kare olacaktır. Devam ediyorum şimdi. Burada örneğin 1 verirsem benim fonksiyonum nereye gidecek? 1 için 1 bölü 16'ya. Yani şuradaki 1 için burada 1 noktasına gitmiyor. Buradan çok daha düşük bir değere gidiyor arkadaşlar. O zaman 3. öncülüm de doğrudur. Doğru cevabım 1 ve 3 olur. Üçüncü soruda bize fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre y eşittir mutlak değer fx artı fx bölü 2'nin grafiği sorulmuş. Mutlak değerli fonksiyonlarda arkadaşlar içini 0 yapan nokta bizim için kritik noktaydı. O zaman bu fonksiyonun kritik noktası içini 0 yaptığı için fx eşittir 0 diyebilirim. Örneğin şöyle fx eşittir 0, büyük eşittir 0, bir de fx eşittir küçüktür 0 için ben yeniden bir parçalı fonksiyon oluşturmak zorundayım. Ben bu fonksiyona da gx fonksiyonu diyeyim. Şimdi fx'ler sıfırdan büyük olduğu zaman burası pozitif çıkacaktır. Yani şu şekilde fx artı fx bölü 2 diyorum. Burası 2 tane fx gelecek. 2'ye de böldüğümüz zaman direkt fx fonksiyonu kendisini elde edeceğim. Devam ediyorum. Fx'ler sıfırdan küçük olduğu zaman burası negatif çıkacaktır. Yani bu ifade negatif, önüne eksi alarak çıktı. Eksi fx artı fx bölü 2 diyorum. Eksi fx artı fx birbirini götürürse bu fonksiyonum 0 olarak çıkar. Yani şunu diyebiliriz. Fx fonksiyonları sıfırdan küçük olduğu yerde fonksiyonum yine sıfırmış gibi. Örneğin şurada benim fonksiyonum sıfırdan küçük, yani buralarda düz davranacak. Ama fx'ler sıfırdan büyük olduğu için normal aynı fx gibi davranacaktır. O zaman şu aralığı da fx'ten küçük olduğu için ben şu şekilde düz bir şekilde çizebilirim. Yani şuraları iptal ediyorum. Sadece fonksiyonumun üst kısmı kalıyor arkadaşlar. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dördüncü soruda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre y eşittir 2 tane fx eksi mutlak değer fx fonksiyonunun grafiği istenilmiş. Yine fonksiyonumuzun içini sıfır yapan nokta, yani fx'i sıfır yapan nokta sıfır olduğu için örneğin buna da hx diyelim. Hx fonksiyonu ben şu şekilde inceleyeceğim. Fx fonksiyonu bir büyük eşittir 0 için, bir de fx fonksiyonu küçüktür 0 için. Şimdi fx fonksiyonunu sıfırdan büyük yaptığı değerlere bir bakalım.
Fx fonksiyonu sıfırdan büyük olduğu zaman burası aynen fx olarak çıkacaktır. Yani şu şekilde düşünebiliriz. Y eşittir 2 tane fx eksi fx olacaktır. Burası da ne gelecektir arkadaşlar? Fx fonksiyonu. 2 tane fx'ten bir tane fx çıkarıyorum ve fx. Devam ediyorum. İkinci olarak fx'in sıfırdan küçük olduğunu düşünüyorum. O zaman da şöyle olur. Burası negatif olacaktır. İçi negatif olduğu için önüne eksi alarak çıkacaktır. Peki burası eksi eksiden artı yapacak. Yani y eşittir 2 tane fx artı diyorum. Eksi eksiden artı olacak. Burası fx fonksiyonu. Yani ne geldi? 3 tane fx fonksiyonu geldi. Fx'ler sıfırdan küçükken de 3 tane fx fonksiyonu gibi davranacak. Şimdi fx fonksiyonu sıfırdan büyük olduğu zaman benim fonksiyonum şu şekilde bir fonksiyon. Yani tepe noktaları aynen alacağım. Yani şöyle geliyor. Buradan da böyle gidiyor. Buralar nereler? 1 ve eksi 1 noktası. Şimdi burada 3 tane fx gibi davranacağı için benim fonksiyonum burada normalde eksi 1 noktasını kesiyordu. Eksi 1'i burada yerine koyarsam şurada fonksiyonum eksi 3 noktasından gelecektir. Ve kollar birazcık daha daralacaktır arkadaşlar. Yani şöyle eskisinden biraz daha dar bir şekilde gelip şu şekilde fonksiyonumun kolları daralır. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soruda bize fx doğrusal fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar biz fx fonksiyonunu şu şekilde x artı 1 olarak seçelim. Şimdi bu fonksiyonun grafikte kestiği noktaları bulacak olursak x'e 0 verdiğimiz zaman bize y eksenini veriyordu. X'e 0 verdiğim zaman y eşittir 1 oluyor. Yani şurası 0,1. Y'ye 0 verdiğimiz zaman x ne olacak arkadaşlar? Eksi 1,0 olarak bulurum. Şimdi bize birinci öncülde f2x demiş. Biz ilk önce f2x'i bir bulalım. Burada x gördüğümüz yere 2x yazarsak 2x artı 1 fonksiyonu olacaktır. Yani y eşittir bu şekilde olur. Şimdi x'e 0 verdiğim zaman bunun y'si yine değişmiyor. Yani bu nokta sabitken y'ye 0 verdiğim zaman buradan ne gelir? 2x artı 1 eşittir 0. 2x eşittir eksi 1, x eşittir eksi 1 bölü 2 noktası. Yani eğimim iki katına çıktığı zaman fonksiyonum şöyle 1 bölü 2 noktasında kesecek. Eksi 1 bölü 2 şunlar birbirine eşit olacak. Burada ne diyor? Fx'in grafiğinin A noktasında sabit kalıp B noktasında orijine yaklaşır. Evet, A noktasında sabit kalıp B noktasında orijine biraz daha yaklaştı. Birinci öncül için doğrudur diyorum. İkinci öncüle geldiğim zaman y eşittir f eksi x'in grafiği y eşittir fx'in x eksenine göre simetridir demiş. Burada yapılan yanlış arkadaşlar y eksenine göre simetridir. Eğer x eksenine göre olsaydı eksi fx şeklinde vermesi lazımdı. O zaman ikinci öncül için yanlıştır diyorum. Üçüncü öncüle geldiğimiz zaman y eşittir f x eksi 2'nin grafiği y eşittir fx'in grafiğinin y eksenine göre pozitif yönde demiş. Burada zaten ilk yapılan hata y eksenine göre değil X eksenine göre olması gerekiyor. Burada artı 2 birim eklediği için biz ne yapıyorduk? Sağ tarafa kayıyordu. 2 birim x ekseninde eksi 2 eklediği için sağ tarafa kayıyordu. Eğer şu şekilde olsaydı f x artı 2 şeklinde olsaydı bu da x ekseninde 2 birim sola doğru yani negatif yönde kaymış olacaktı. Üçüncü öncül için de yanlış diyorum. Doğru cevabım yalnız 1'dir. Altıncı soruda şekilde silindir ve koni şeklinde su ile dolu kabın tabanında sabit hızla akan bir musluk tarafından boşaltılıyor diyor. Buna göre suyun yüksekliğinin zamana göre değişimini gösteren grafik sorulmuş arkadaşlar. Şimdi silindir ve koni arasındaki hacimler şu şekildeydi. Eğer bunun hacmine ben 3V dersem buradaki hacmi bunun 3'te 1'i oluyordu. Yani V kadar diyebilirim. Şimdi şıklarda zamanı bize A türünden verdiği için o zaman bu silindirin boşalma süresine ben 3A dersem buradaki koninin boşalma süresine A demem lazım. Şimdi şıkları incelediğimiz zaman toplam 4A sürede boşalıyor. O zaman A ve B seçenekleri 3A sürede boşaldığı için direkt yanlış diyebilirim. Şimdi grafiğin ilk bölümünü inceleyecek olursak grafiğimiz çok daha hızlı bir şekilde buranın azalması gerekiyor. Çünkü neden arkadaşlar? Buradaki sivri olduğu için, yani şöyle sabit bir şekilde olmadığı için çok daha hızlı bir şekilde azalıp şu şekilde fonksiyonumun azalması gerekiyor. Fakat buradan sonra doğrusal bir şekilde ilerlemem gerekiyor. Şıklara baktığım zaman doğru cevabım D seçeneği olacaktır. 7. soruda şekilde yarıçapı R ve 2R olan üst üste iki boş silindir kap verilmiştir diyor. Kap sabit hızla akan bir musluk tarafından doldurulacaktır diyor. O zaman arkadaşlar biz bu silindirlerin ilk önce hacmini bulalım. Silindirin hacmini nasıl buluyorduk? V silindir diyelim. Taban alanı çarpı yükseklik diyordum. Şimdi bu alttaki silindirin taban alanı ne? Pi çarpı R kare. Taban alanını bulacak olursak pi çarpı 2R'nin karesi çarpı yükseklik diyorum. Buradan da h yüksekliği. Yani şu şekilde olacaktır. 4 pi R kare h şeklinde olacaktır. Yukarıdaki silindirin hacmini bulacak olursam onu da şuraya yazalım. Buradan da V silindirin hacmini pi çarpı burada yarıçapımız R olduğu için R kare çarpı h. Yani bunun hacmi 4V ise yukarıdaki silindirimizin hacmi V olacak. Şimdi tabandan yukarıya doğru dolduracağı için örneğin buradaki silindirin hacmini 4A sürede doldurursa buradaki süreyi A sürede dolduracaktır. Yani silindiri A sürede dolduracaktır. Şıklardan baktığımız zaman ilk tabanımız dolacağı için ilk önce 4A olanlara bakmamız lazım. Yani buradan A seçeneği gidiyor. C seçeneği gider. E seçeneği gider. Zaten sadece B seçeneği kalıyormuş. İlk önce 4A sürede dolacak. Sonra 2H yüksekliği ise A sürede çıkacaktır. 5A'dan A'yı çıkarttığımız zaman A süre olacağı için doğru cevabım B seçeneği.
8. soruda fx fonksiyonunun grafiği için aşağıdaki dönüşümler yapılıyor diyor. Y eksenine göre simetri alınmış arkadaşlar. Fx fonksiyonu, o zaman biz ne yapıyorduk? F x gördüğümüz yere eksi x yazıyorduk. Sonra x eksenine göre negatif yönde 2 birim öteleniyor diyor. O zaman şu şekilde yapabiliriz. F eksi parantezinde x artı 2 birim. Eğer 2 birim öteliyorsak eksi 2 yapıyorduk. Eğer negatif yönde arkadaşlar. O zaman bu şekilde yazabiliriz. Sonra da diyor y eksenine pozitif yönde bir birim öteleniyor diyor. Sadece şuraya getirip bir artı bir birim eklememiz gerekiyor. Y ekseninde ötelediği için. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.